Merhaba değerli gençler. Mart ayı sorumluluk sınavı örnek sorularını çözelim. Bu sınav videosunu seyrettikten sonra bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzda bilgiler doğru ise cümlenin başındaki parantez içine D, yanlışsa Y koyacağız. Koşuk ve Segu, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın yazılı ürünlerindendir denilmiş. Bu bilgi yanlış. Yanlışın nerede olduğunu görebildik mi? Hatırlayalım. Türk Edebiyatı'nı biz üç ana döneme ayırmıştık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Koşuk ve Segular İslamiyet öncesinde, yani Orta Asya topraklarında söylenmiş sözlü ürünlerdi. Yani yazılı ürün değildi. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. İslamiyet öncesi yazılı ürünlerimiz ise Göktürk kitabeleri ve Uygurca yazılmış metinlerdi. Koşmanın konu yönünden divan edebiyatındaki karşılığı gazeldir denilmiş. Bu bilgi doğru. Çünkü koşmalar halk edebiyatının en yaygın nazım şekli olup sevgi, özlem, tabiat, gurbet gibi konularda söylenirdi. Gazel de divan edebiyatının yaygın bir nazım şeklidir. Sevgi, kadın ve tabiat gibi konularda söylenir. Dolayısıyla koşma ve gazel konu yönünden benzerdir. Buna doğru dedik. Kaside, divan edebiyatı nazım şekli olup genellikle bir kişiyi övmek için yazılır. Bu bilgimiz de yine doğruydu. Çünkü hatırlayalım, kasidelerin belli bölümleri vardı. Bunlardan biri de metiyeydi. Divan şairi, vali, bey, paşa, padişah gibi devlet adamlarını över ve onlardan karşılığında para ya da mal mülk alırdı. Efsaneler yerel, destanlar milli özellikler gösterir denilmiş. Destanlarda dikkat edelim ne vardır zaten? Milli his, heyecan, gurur vardır ve destanlar milli bir olayın, bütün toplumu ilgilendiren bir olayın abartılı ve heybetli bir dille anlatımıdır, değil mi? Dolayısıyla millidir. Örneğin Çanakkale Destanı, Çanakkale Savaşı ya da Kurtuluş Savaşı hepimizi ilgilendirdiği için nedir? Bakın millidir. Çünkü bütün toplumu ilgilendirir. Ama efsaneler yereldir. O bölgenin bir ürünüdür ve sadece yerel özellikler gösterir. Örneğin sizin de kendi şehrinizde, köyünüzde ya da yaşadığınız topraklarda sadece orayı ilgilendiren bir dağla, denizle, ovayla, mağarayla ilgili uydurulmuş efsaneler vardır. Ama destanlar bakın uydurma değil. Destanlar gerçek bir olaydan kaynaklanıyor ve bu olay bütün ulusu ilgilendiriyor. Bu bilgi doğru. Tanzimat romanları teknik yönden kusurludur. Başarılı romanlar Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır denilmiş. Yine bu bilgimizde doğru. Çünkü Batı etkisinden gelişen Türk Edebiyatı'nın birinci basamağı Tanzimat'tır.
Tanzimat'la biz batıdan gelen romanla tanıştık. Ve ilk romanlarımız haliyle Tanzimat döneminde yazıldı. Ama yazarlarımız ilk romanlarında başarısızdır. Yani teknik yönden kusurludur. Niçin? Çünkü insanlar ilk yaptıkları işte çok da başarılı olamazlar. Başarılı romanlar Tanzimat'tan sonraki Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır. Niye? Çünkü o zamana kadar tecrübe kazanılmıştır. Aşağıdaki kelimeleri noktalı yerlere doğru bir şekilde getiriniz. Kelimelerimiz bunlar. Getirelim. Türk Edebiyatı'nda aruz ölçüsüyle yazılmış ilk eser. Aynı zamanda ilk mesnevi hangisidir? İlk İslami eserlerden biri olan Kutadgu Bilig'tir. Yazalım. Kutadgu Bilig. Sevgi konulu halk öyküsü Tahir ile Zühre'dir. Yazalım. Tahir ile Zühre. Cariyelik ve esaret temasını işleyen roman hangisidir? Sergüzeşt yazıyoruz. Sergüzeşt Tanzimat romanlarından biri olup Kafkasya'dan kaçırılan on üç on dört yaşında bir genç kızın İstanbul'da zenginlerin konaklarına cariye olarak satılmasını ve bunun sonucunda yaşadıklarını anlatır. Sami Paşazade Sezai tarafından yazılmış gerçekçi bir romandır. Anı türünde yazılmış Birinci Dünya Savaşı'nı konu edinen eser Zeytin Dağı, Falih Rıfkı Atay tarafından yazılmış bir hatıradır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Orta Doğu cephesinde, yani Filistin, Suriye, Irak cephesinde Türk askerlerinin yaşadıklarını canlı gözlemlerle anlatmıştır. Zaman zaman kan donduran yerlere sahiptir. Tarihten ders alınması için ve geleceğe akıl ve mantıkla bakılması için okumanızı ayrıca öneririm. Anadolu'yu anlatan ilk eserlerden biri hangisidir? Ateşten Gömlek. Hatırlayalım. Ateşten Gömlek, Kurtuluş Savaşı yıllarını konu edinen ve Anadolu'yu anlatan, yani Eskişehir, Sakarya cephelerini anlatan romanlardan biridir. Yine Ateşten Gömlek'te Zeytin Dağı ile birlikte okunması gereken eserlerden biri. Sergüzeşt'i de özellikle okuyalım. Bunu okuduğunuz zaman geçmişteki Türk kadınıyla bugünkü Türk kadınının konumunu daha iyi değerlendirebilirsiniz. Evet, üçüncü sorumuzda Sergüzeşt isimli romandan bir metin aldık. Yukarıdaki metnin anlatıcısını ve bakış açısını bulacağız. Bulalım. Sandallar kıyıya yanaşarak bu kızları bir eve götürdüler. Eve girdikleri zaman esircinin karısı karşılayarak "Bu ikisi güzel, bu küçük kız hastalıklı bir şeye benziyor. Bunu buraya ölsün diye mi getirdin?" dedi. Hacı Ömer, "Biz de bunu bin liraya almadık ya" dedi. Bir müşteriye gidip de her ne sebeple olursa olsun beğenilmeyerek geri verilen esir kızlara on beş kırbaç vurulurdu. Bu eve gelişinden bir hafta sonra bir sabah Hacı Ömer bu küçük esir kıza "Haydi kalk gideceğiz" dedi.
Çocuk kendi yaşındakilere özgü bir tavırla hemen yerinden kalktı. Koşarak birlikte geldiği kızlardan birinin boynuna sarıldı. Birbirlerinden ayrıldıkları zaman çocuğun gözünde küçücük ruhunun acısını belirten bir damla yaş gözüktü. Çocuk üzüntülüydü. Yolda oynayan çocuklara hayranlıkla bakıp gidip onlarla oynamak istedi. Adamın sert bakışlarını görünce esirliğin pençesinde olduğunu hissetti. Eylemlere bakacağız ve eylemlerin kişisinden romanı kimin anlattığını göreceğiz. Bakalım. Dedi, yerinden kalktı, boynuna sarıldı, yaş gözüktü. Bu eylemlerden birini alalım. Dedi. Yazalım, dedi. Soralım, kim dedi? Kim dedi? O. O kaçıncı kişidir? Üçüncü tekil kişidir. Dolayısıyla romanın anlatıcısı kimdir? Üçüncü tekil kişidir. Yine öykü ve roman gibi edebi türlerde üç tür bakış açısı vardı. Birincisi kahraman bakış açısı. Kahraman bakış açısı olması için olayları birinci kişinin anlatması gerekirdi. Yani dedim, yerimden kalktım, boynuna sarıldım gibi. Ama burada bakıyoruz, üçüncü kişi var. Dolayısıyla bakış açısı kahraman olamaz. O halde geriye ne kaldı? Hakim ve gözlemci bakış açısı. Gözlemci bakış açısına kamera sessizliği diyoruz. Kameralar sadece gördüklerini size gösterirler, değil mi? Olan bir olayı ifade ederler. Kişilerin iç yüzünü ya da hislerini okumazlar. Hakim bakış açısında ise anlatıcı kişilerin iç dünyalarını bilir, onların hislerini, kalbinden, aklından geçenleri okur. Bakalım burada bir iç yüz okuma var mı? Yoksa bir kamera sessizliği mi var? Çocuk üzüntülüydü. Yolda oynayan çocuklara hayranlıkla bakıp gidip onlarla oynamak istedi. Hayranlıkla bakmak bir iç yüz okumadır. Oynamak istedi. Yine iç yüz okuma. Adamın sert bakışlarını görünce esirliğin pençesinde olduğunu hissetti. Ne hissettiğini biliyor. O halde iç yüz okuma var mı? Var. Demek ki kişilerin iç yüzü okunduğu için buna ne diyeceğiz? Hakim. Hakim bakış açısının diğer adı neydi? İlahi ya da tanrısal bakış açısı. Metindeki çatışma unsurunu yazalım. Olay yazılarında kişilerin, düşüncelerin ve davranışların zıtlık oluşturmasından kaynaklanan duruma çatışma diyorduk. Bakalım burada neler çatışıyor? Çocuk ne yapıyor? Yolda oynayan çocuklarla oynamak istiyor. Çünkü on üç on dört yaşında bir genç kız ama adamın sert bakışlarını görünce esirliğin yani cariyeliğin pençesinde olduğunu hissediyor ve bu duygusundan vazgeçiyor. İşte buradaki çatışma ne? Çocuk özgür olmak istiyor, değil mi? Özgürlük Esirlik. Dördüncü sorumuzda bir şiirimiz var ve yukarıdaki şiirin ölçüsünü şiirin üzerinde göstereceğiz. Ölçüyü bulmak için ilk iki dizeyi heceliyoruz. Heceleyelim. Va, ra, vara, vardım, ol, kara, taşa. Kaç tane hece var? Sayalım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane hece var. Hasret ettin beni kavim kardeşa. Bir dizede on bir hece olduğu için bu şiirin ölçüsü on birli hece ölçüsüdür. Yazıyoruz. on birli hece ölçüsü. İkinci dörtlüğün ahenk unsurlarını yani uyak ve rediflerini bulalım. Karacaoğlan der ki kondum göçülmez, acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Önce ses tekrarlarının olduğu dizeleri tespit ediyoruz. Göçülmez, içilmez, seçilmez kelimeleri arasında ses uyumu var. Ses benzerliklerini bulduktan sonra kelimelerin köklerini ve eklerini buluyoruz. Çünkü neydi kuralımız? Eklerde redif, kelime köklerinde uyak aranır. Önce redif, sonra uyakları buluyoruz. Kelimemizin kökü göçmek. Göçmek fiil kök, içmek fiil kök, seçmek fiil kök. Bunları bulduk. Sonra göçmekten göçülmek. Bakın fiilden fiil yapım eki. Göçülmez olumsuzluk eki. İçmek fiil kök, içilmek fiilden fiil yapım eki, mez yine olumsuzluk eki. Seçmek fiil kök, seçilmek fiilden fiil yapım eki, mez olumsuzluk eki. Fiilden fiil yapım eki, olumsuzluk eki. Fiilden fiil yapım eki, olumsuzluk eki. Fiilden fiil yapım eki, olumsuzluk eki. Evet, redifi bulduktan sonra uyumluluk var mı bakıyoruz. Kelime köklerine bakalım. Göç, iç, seç. Kaç tane ses ortak? Bakın bir tane. Ç sesleri. Ç. Dolayısıyla tek ses benzerliğini ne diyorduk? Yarım uyak. Bak, tek ses benzerliğini yarım uyak, ikiye tam, üç ve fazlasına zengin diyorduk. Şiir konusuna göre koşmanın hangi türüne girer? Hasret ettin beni kavim kardeşe, sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Karacaoğlan der ki kondum göçülmez, acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Koşmaları konularına göre dörde ayırıyorduk. Sevgi, tabiat, ayrılık, özlem gibi konuların işlendiği koşmalara güzelleme, üzüntü temalı koşmalara ağıt, Yiğitlik ve savaş temalı koşmalara koçaklama, bir insanı ya da bir olayı yermek yani kötülemek için yazılan koşmalara da taşlama adını veriyoruz. Burada ayrılık, yoksulluk, ölüm, hasret ettim beni kavim kardeşe derken bir üzüntü temasının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla üzüntü temasının işlendiği koşmalara ağıt diyoruz. Ağıt. Beşinci sorumuz, aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Geleneksel Türk tiyatrolarının yani halk tiyatrolarının adını yazalım. Dört taneydi. Neydi bunlar? Karagöz oyunu, Karagöz oyunu. Diğer adı neydi Karagöz oyununun? Gölge oyunu. Başka ne vardı hatırlayalım. Köy seyirlik oyunları, köy seyirlik oyunları, orta oyunu ve meddahlık. Meddahlık. Karagöz ve Hacivat tiplerinin kişilik özelliklerini yazalım. Karagöz nasıl bir tipti? Öncelikle saf, okumamış ama irfan sahibi değil mi? Yani okumamıştır ama dünyayı, toplumu, insanları yorumlayabilir. Buna irfan sahibi diyoruz. Kelimeleri yanlış anlayan halk tipidir. Halk tipidir diyelim. Evet. Hacivat nasıl biridir? Öncelikle yarı aydın değil mi? Yarı aydın, yarım bilgisiyle bilgiçlik taslayan bir tiptir. Karagöz oyununun modern tiyatrodan farklı olan iki özelliğini yazınız. Hatırlayalım, modern tiyatrolar bize Tanzimat'tan sonra geldi. Yani Tanzimat'tan sonra yazılan tiyatrolara modern tiyatro, Tanzimat'tan önceki tiyatrolara geleneksel ya da halk tiyatroları adını veriyoruz. Karagöz oyunu da bir halk tiyatrosudur. Bir diyeceğiz. Ne diyebiliriz? Karagöz oyunu, Karagöz oyunu sözlü, günümüz tiyatroları yazılıdır değil mi? Günümüz tiyatroları yazılıdır. Devam edelim. Karagöz oyununda sahne, Karagöz oyununda sahne sadece perdedir değil mi? Sadece perdeye yansıtılan kuklaların gölgeleriyle oynanır. Peki modern tiyatrolarda gelişmiş bir sahne düzeni bulunur. Gelişmiş sahne düzeni bulunur. Aşağıdaki metine geçen parantez içlerine uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Yarın bir an önce olsun diye geçirdi içinden. Bir yargı var mı? Evet var. Yarın bir an önce olsun diye geçirdi. Bakın yargı yani yüklem olduğu için buna ne yapıyoruz? Nokta getiriyoruz. Uykusu kaçmış, kitabı yerine koymuş, masasından kalkmıştı. İki tane zaman bildiren eylem olduğuna dikkat ettik mi? Uykusu kaçmış, kitabı yerine koymuş. Dolayısıyla eşdeğerdeki bu söz gruplarını birbirinden ayırmak için virgül getireceğiz. Uykusu kaçmış, yarım nefes duruyoruz. Kitabı yerine koymuş, masasından kalkmıştı. Pencereye doğru yürüdü. Pencereyi açıp gökyüzüne, yıldızlara baktı. Baktı. Cümle sona ermiş, yargı var, nokta.
Gökyüzüne, yıldızlara eşdeğerdeki kelimeleri birbirinden ayırmak için virgül getirdik. Gökyüzünü ay bugün daha iyi aydınlatıyordu. Bulutlar başka zamanlara göre daha açık seçikti. Parlayan yıldızlara, ufkun binaların çatılarıyla birleştiği yerlere baktı. Yıldızlara, ufkun binaların çatılarıyla birleştiği yerlere. Eşdeğerdeki söz gruplarını ayırmak için yine virgül kullandık. Yılmaz'ın odaya geldiğini anlayamamıştı. Yılmaz, özel isim, kesme işareti. Arkasına döndüğünde arkadaşını gördü ve ne zaman geldiğini sordu. Ne zaman geldiğini sordu. Yargı bitmiş, cümle burada sona ermiş, nokta. Beş dakika kadar oldu dedi. Kim diyor bunu? Arkadaşı. Dolayısıyla alıntılardan önce ne yaptık? Alıntılardan önce tırnak açtık. Cümle sona erdi, nokta koyduk. Tırnağı kapattık dedi. Yine nokta. Aşağıdaki metinde geçen fiilimsilere birer örnek yazacağız. Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil bulacağız. Bulalım. Yatağından doğrulduğunda bardaktan boşanırcasına yağan yağmur taneleri camı dövüyordu. Fiilimsiden önce fiili bulmamız gerekir ki diğer eylem kökenli kelimelerden bunu ayırt edelim. Dövüyordu. Bakın yüklem ve aynı zamanda bir eylem. Başka eylem kökenli kelime var mı? Doğrulmak bir eylem. Yağmak bakın bir eylem. Bunlar ekler almış. Bakalım bunlar fiilimsi mi? Yani fiil oldukları halde bazı ekleri alarak fiil olma özelliklerinin yanında isim, sıfat, zarf konumuna gelmişler mi? Doğrulduğunda, doğrulmak fiil. Şuradaki dığında eki nedir? Bir zarf fiiliktir. Nereden anlayabilirdik? Dövüyordu. Ne zaman? Yatağından doğrulduğunda dövüyordu. Eğer bunu ögelerine ayırmış olsaydık ne diyecektik? Yüklem dövüyordu. Sorduk bu yükleme ne zaman dövüyordu? Yatağından doğrulduğunda. Buna da zarf diyecektik. İşte şuradaki fiilin, yani doğrulmak fiilinin dığında ekini alarak fiil olma özelliğinin yanında zarf konumuna gelmesine ne diyormuşuz? Zarf fiil. Yazalım. Dığındığının altını çizdik. Ok çıkardık. Zarf fiil. Yağan yağmur taneleri. Yağmur isim. Nasıl yağmur? Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur. Yağmak normalde eylem. Aneki. Sizin anası mezar dikecekmiş diye formül ettiğiniz o aneki. Ne yaptı? Fiile geldi ve fiilin kendisinden sonra gelen bir ismi nitelemesini sağladı. Yağan yağmur. Nasıl yağmur? Yağan yağmur. Yağan kelimesine ne diyecekmişiz? Yağan, anın altını çizdik. Sıfat fiil.
Sıfat fiil. Devam edelim. İsim fiil ekleri üç taneydi, hatırlayalım. Ma, mak ve ış ekleri. Uyandırmak, bakın uyandır eylemine gelen mak eki. Bir isim fiil. Bir tane daha bulalım. Yine açmaya kelimesine bakalım. Aç fiil kök. Açmak eylemi değil mi? Ma isim fiil ekidir. Fiile gelerek onun isim konumuna gelmesini sağlamıştır. Açma kelimesinin isim olduğunu nereden de anlayabiliriz? Bakın a hal ekinden. Sonuçta hal eki neye gelir? İsme gelir değil mi? Yani şurası artık isim. Şu da ne? Hal eki. Açmaya diyelim. Açmaya dedik. Ma'nın altını çizdik. Neymiş bu bir? İsim fiilmiş. Aşağıdaki metinde geçen isim tamlamalarından ikisini yazınız. Kafasını koyduğu camdan dışarıyı seyre koyuldu. Zifiri karanlık bir bölgeden sonra yine şehrin ışıkları belirdi. Buradaki isim tamlamasını gördük mü? Evet, hatırlayalım isim tamlamalarını. İsim tamlamalarında ikisi de hem tamlayan hem de tamlanan nedir? İsimdir değil mi? Tamlayan ın, tamlanan ı ekini almışsa buna belirtili isim tamlaması diyoruz. Tamlayan ek almamışsa, tamlanan i ekini almışsa buna belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Belirtisiz isim tamlaması. İkiden fazla ismin bir araya gelmesiyle oluşan tamlamalara da zincirleme isim tamlaması diyoruz. Şehrin ışıkları, ın ve ı ekine dikkat edelim. Nedir şehrin ışıkları? Bir, belirtili isim tamlamasıdır değil mi? Belirtili isim tamlaması bu şekilde gösterebilirdiniz. İn ve ı ekinin altına çizebilirdiniz. Yelda'nın evinin bulunduğu Yenişehir Mahallesi'ni tahmin etmeye, onun şu anda neler yaptığını düşünmeye başladı. Yenişehir Mahallesi nedir? Yenişehir Mahallesi bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Niçin? Yazalım önce. Yenişehir Mahallesi. Bakın Yenişehir ek almamış, mahallesi i ekini almış. Dolayısıyla bu da nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Evet, zincirleme isim tamlaması parçamızda yok ama bir örnek verelim öğrenmeniz için. Şöyle diyebiliriz. Mesela öğrencinin, öğrencinin kitabının sayfaları. Bakın öğrencinin kitabı deseydik ne olacaktı? Öğrencinin in, kitabı ı takısını almış. Dolayısıyla bu belirtili isim tamlaması olurdu. Şöyle düşünseydik, kitabın sayfaları. Kitabın sayfaları deseydik, buradaki ın, şuradaki de ı takısından dolayı yine belirtili bir isim tamlaması olacaktı. Bakın ne diyoruz? Tamlayan ya da tamlanan kendi arasında yine isim tamlaması. İşte buna zincirleme tamlama diyoruz.